Selam, ben Kıvanç Ökten. İki Türk I F B B Pro'nun sahne aldığı Yamamoto İtalya Pro Show'da geride kaldı ve bikini kategorisinde yarışan sporcumuz Rukiye Solak şampiyon olarak adını Türk vücut geliştirme tarihine kazıdı. Kendisi hakkında pazar gecesi zaten sıcağı sıcağına ayrı bir video yayınlamıştım ama canlı yayından alınan ekran görüntülerini kullanmak zorunda kalmıştım. Hem yeni yayınlanan bu H D fotoğrafları kullanarak ne kadar iyi bir formla geldiğini göstermek hem de kendisini tekrar tebrik etmek istedim. Open Bodybuilding'e geçmeden önce diğer kategorilere hızlıca bakalım. Klasik fizik şampiyonu İtalyan Christian Zagarella oldu. Kendisi Mayıs ayında iki yüz on iki pound bodybuilding denedi. İrlanda'daki dört kişilik yarışmada dördüncü olunca klasik fiziğe geri döndü. Ve şimdiye kadarki üçüncü Pro Show galibiyetini aldı. Christian kesinlikle uzun zamandır gördüğüm en etkileyici crucifix pozuna sahip. Men's Physique kategorisinde geçen sene aynı yarışmayı beşinci bitiren İngiliz Jeffrey Darko şampiyon oldu. Bu sene omuzları ve kolları aşırı büyük olmayan, daha ince ve atletik yapılı ama aynı zamanda sağlam kondisyonlu adamların ödüllendirildiğine daha sık şahit oluyorum. Ben Men's Physique'i bir senedir takip ediyorum ve ilk başlarda verilen kararlar çok tutarsız geliyordu. Sanki yavaş yavaş bir standart oturtmaya başladılar. Geldik birçoğunuzun bu videoya tıklamasının asıl sebebine, yani büyük çocuklara, yani Open Bodybuilding'e. iki bin yirmi iki Yamamoto İtalya Pro Show şampiyonu Ukraynalı Vlad Sukaruchko oldu. iki bin yirmi Romanya Pro'da Regan Grimes'ın arkasında ikinci olduğundan beri bugünün geleceği belliydi. Sadece zamana ihtiyacı vardı. Vlad bu yarışmaya kazanmak için gelmişti. Hacim, kondisyon, kuruluk, renk, özgüven her konuda çok iyiydi. Most Muscular ve ön bacak karın pozu şahaneydi. Muntazam, iyi gelişmiş ve derin ayrımlara sahip karın kasları Nick Walker'ı hatırlatıyordu. Vlad'ın ilk ortaya çıktığından beri en zayıf halkası sırtıydı. Arkadan çift biceps pozunda sırtı hala sığ bir görüntüye sahip olsa da arkadan koltuk altı pozunu ciddi şekilde iyileştirmişti. Bence Vlad hak edilmiş bir zafer elde etti. Kendisi Kuveyt'teki Oxygen Team'in üyesi ve gözü kara bir adam olduğu çok belli. Maalesef Open Bodybuilding'de yükselmenin başka bir yolu da yok. Bu arada Mustafa Yıldız Instagram'daki hikayelerinde sahnedeki en genç isim olduğunu, tüm rakiplerinin otuz dört otuz beş yaşlarında olduğunu söyledi. Vlad Sukaruchka bin dokuz yüz doksan altı doğumlu, yani henüz sadece yirmi altı yaşında. İkinci olan Muhammed El Emam'ın aslında bölge bölge baktığınızdan Vlad'dan daha komple bir fiziği vardı. Ama bir Milos Sarcev atletinden beklenmeyecek şekilde kondisyonsuzdu. Özellikle bu durum yandan ve arkadan verdiği pozlarda kalçada ve arka bacakta kendini çok belli ediyordu. Bir de üstüne poz geçişlerinde karnını salınca hakemler hemen ipini çekti.
Kendi ülkesinde yarışan yılın en aktif vücutçularından Andrea Muzzi üçüncülükle yetinmek zorunda kaldı. Andrea önden verilen pozların tamamında başarılı. Yan pozlarda göğüsleri çok düz kalıyor. Arkayı dönünce ise asıl eksikleri ortaya çıkmaya başlıyor. Sırtı bulunduğu seviyeye göre gelişim açısından çok geride. Ayrıca alt sırtında ve kalçasında hep ciddi şekilde su tutuyor. Hakemler sırttaki aknelerden puan kırıyorlar mı bilmiyorum ama çok kötü göründükleri bir gerçek. Andrea buradan üç puan kopardı ve toplam yirmi dokuz puanla listenin tepesine oturdu. Bir mucize olmazsa yarışma kazanamasa dahi Aralık'ta mister Olympia sahnesinde olacak. Biraz da I F B B Pro Lig'in en etkileyici önden koltuk altı pozlarından birine sahip olan ve yarışmayı dördüncü bitiren bir doksan beşlik İngiliz devi Jamie Christian'dan bahsedelim. Bence Jamie gayet iyi gözüküyordu ve hak ettiğinden daha düşük bir derece aldı. Eksik bölgeler olan arka bacak ve sırt konusunda ciddi gelişim sağlamıştı. Bu boydaki bir vücutçu için son derece estetik ve dengeli bir görüntüsü vardı. İkinci olan Muhammed El Emam'dan kondisyon konusunda belirgin şekilde üstündü ve karın kontrolü çok daha iyiydi. Üçüncü olan Andrea Muzi'ye göre daha eksiksiz bir fiziğe sahipti. Skor kartlarına baktım, üç hakemin üçü de ona dördüncülüğü vermiş. Demek ki ben bu işten anlamıyorum, yapacak bir şey yok. Son olarak ilk pro şovunda dokuzuncu olan Mustafa Yıldız hakkında konuşup videoyu bitirelim. Mustafa'nın zaten işinin ne kadar zor olduğunu rakiplerini tanıttığım videodan anlamıştık. O da bunun farkında olduğu için sadece kendini denemek amacıyla bu yarışmaya kaydını yaptırdığını açık ve net bir şekilde ifade etmişti. Ben açıkçası Mustafa'yı kondisyon açısından başarılı buldum. Umarım kendisine çok yakışan yengeç Most Muscular pozu yerine ellerini ortada birleştirerek Most Muscular pozu vermeyi alışkanlık haline getirmez ve sağlam bir off-season'dan sonra daha iddialı bir şekilde geri döner. Diğer her kategoride Olympian çıkarabiliriz ama Open Bodybuilding'de işimiz inanılmaz zor gerçekten de. Bugünlük bu kadar. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Tekrar görüşeceğiz.